Merhaba değerli arkadaşlar. Çok önemli bir konuyla şimdi karşınızdayım. Bu konu ne diye merak ettiniz tabii, çok önemli deyince. Arkadaşlar gerçekten çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Artık zamanı geldi. Artık bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir örnek alayım elime. Bakın şu tespihe bir bakın arkadaşlar. Rengine bakın, tonuna bakın. Bir de şu tespihin rengine bakın, tonuna bakın. Arkadaşlar bu tesbihler ikisi de aynı malzeme, aynı ton malzemeden yapıldı. Bu tondaydı, bu renge geldi. Şimdi bu iyice kızarıyor. Ee, bu yedi sekiz yıllık bir tesbih. İyice kızarıyor. Osmanlı bordosuna doğru gidiyor ama bu tonlardan gidiyor. Normalde sarı olsaydı çok daha güzel Osmanlı bordosu tonu gözükecekti. Şimdi bu pala tespihte başlayan bu yeni devir ne arkadaşlar? Bu malzeme ile alakalı, pala malzeme tespihle alakalı arkadaşlar. Şimdi benim bu elimdeki tespihi çoğunuz biliyor. Boynumdakine de şahit oldunuz. Krem tondan bu renge geldi. Bakın şu alttaki renk tonundan bu renge geldi. Buna hepiniz şahit oldunuz. Ee, videolarımda gördünüz. Şu tespihi de ben ara ara size çıkarttım, anlattım. Çirkin ördek yavrusu dediğim tesbihim arkadaşlar. Şimdi bu tesbihimiz hangi duruma geldi? Hepiniz biliyorsunuz. Bu tesbihimiz şimdi e, elektriklenmesi tamamlandı. Koku vermesi tamamlandı. Şimdi ben bunu ısıttığımda mis gibi Osmanlı sıkması kokuyor. Ve bu gün geçtikçe kehribara yakın bir kokuya dönüşüyor arkadaşlar. Gerçekten harika bir koku oluşmuş. Ee, bu sadece orijinal bakalite has bir e, koku arkadaşlar. Bu da eskidikçe ortaya çıkıyor. Bunu başka şeyde bulamazsınız. Ya eski Osmanlı antika e, objelerde bulacaksınız ya da eski Osmanlı sıkmalarda bulacaksınız. Başka şeylerde bulma şansınız yok arkadaşlar. Şimdi e, yeni döneme girmemizin sebebi artık elinizde tesbihleriniz varsa, pala malzeme olarak varsa arkadaşlar, bunlara dikkat edin, bunları muhafaza edin. Şimdi bunları artık yeni bir kategoride ortaya çıkaracağız. Yeni bir kategoride arkadaşlarımıza sunacağız. Bunlar artık e, antika olmuş, eskimiş malzemeler. Tabii En başta bunu duyan insanlar hemen tepki gösterecek. Ya ne alaka işte şöyledir böyledir. Ee, tabii bizi sevenlerin dışındakiler bunu gösterecektir. Çünkü onların bakalit diye bir tesbih yok. Olmadığı halde tepki, tepki gösterecek. Öyle şey olur mu? on yıllık malzeme antika olur mu diye e, öyle bir tepki gösterecek. Neden? Çünkü eski Osmanlı sıkmalar var. Yani çok ciddi fiyatlara satılıyor. yüz elli, iki yüz, üç yüz. Yani e, bir arkadaş geçen geldi. İki tane Osmanlı sıkması vardı. Evet, baktım orijinal de güzel. İkisi yirmi beş bin dolar dedi. Mesela e, bunların yerine koyacağımızı sanıyorlar. <laughs> Ya arkadaşlar biz e, kendi kategorimizde ilerliyoruz. Biz kendi alanımızda bambaşka bir piyasayız yani. Pala malzeme olarak biz kimseyle yarışmıyoruz. Kimsenin kategorisinde değiliz. Kimseyle rakip değiliz. Biz sadece kendi yolumuzda, kendi kategorimizde, kendi malzememizde insanların karşısına çıkmış, kendi malzememizi tanıtmış bir firmayız. Biz kendi malzememizde yolumuza yürüyoruz. Malzememizi buyurun bakın test edin diyoruz. Bakalitten anlıyorsanız malzememizi test edin. Eski üründen anlıyorsanız malzememizi test edin. Benzerliğini test edin. Ama bu malzeme Osmanlı sıkmasıdır, eski malzemedir, onun yerini alacaktır. Bu söylemler kesinlikle e, doğru değil, bize de yakışacak şeyler değil. Eski kırk yıllık, yüz yıllık malzemenin yerine ben bu malzemeyi koyamam arkadaşlar. Yaşanmışlığı var, bir kere antika değeri var. yüz yıl geçmiş üzerinden. Ben o yüz yılı nasıl toparlayacağım, getireceğim? Zamanda yolculuk mu yapacağım? Öyle bir şey yok. Şimdi biz kendi kategorimizde, kendi malzememizde, kendi has dairemizde bu konuyu ele almaya karar verdik. Çünkü bazı e, arkadaşlarımızın elindeki tesbihler bu tesbihler gibi müthiş renk değiştirmiş. Artık elektriklenmeye başlamış. E, artık koku vermeye başlamış. Yani e, Osmanlı sıkmasından istediğimiz özellikleri almaya başlamış arkadaşlar. O yüzden bu malzemeleri elinizde varsa, e, siz bizden daha önce aldıysanız arkadaşlar, e, eğer dediğim özellikler geldiyse siz kendiniz test edebilirsiniz. Kokusuna bakabilirsiniz, elektriklenmesine bakabilirsiniz. Hani diyorlar ya kül çeker, e, kağıt çeker, bilmem ne çeker. E, bunları test edebilirsiniz. Eğer pala malzemeniz bu duruma geldiyse lütfen bize bildirim atın, WhatsApp'tan yazın. Biz onları sizin adınıza ayrı bir kategori açalım, ayrı bir e, sayfa açalım ve eskimiş ürünler olarak e, listeye alalım arkadaşlar. Hatta biz imkanı olanlara buraya getirsinler, biz canlı test edelim. E, kokusuna biz kendimiz bizzat bakalım. E, ondan sonra onayı verelim, onu siteye yükleyelim. E, imkanı olan arkadaşlar buradakilerin hepsi getirir. Olmayanlar da kargoyla gönderir arkadaşlar. Biz malzemeleri test ederiz. Önce siz edin tabii ki. E, dediğimiz değerler üstünde varsa bize gönderin. Biz de test edelim bunu. E, Ondan sonra arkadaşlar listemize yazalım. Artık ürününüz pala malzeme açısından antika olma yoluna girmiş, antika olmuş bir malzeme olacak arkadaşlar. Çünkü e, hakikaten o kadar güzel, o kadar lezzetli bir çekimi var ki malzemeye doyamıyorsunuz. E, bir de üstüne renk alması, bir de elektriklenmesi, zaten malzemenin eskimesinden beklediğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Bu malzemeler yapısı plastik içermediği zaman, içermediği için ilk zamanlarda zaten elektriklenmiyor. Yani bizim tespihlerimiz ilk çektiğinizde elektriklenmez, koku vermez, hiçbir şey yapmaz. Ama zamanla bu özelliklerini kazanıyor. Zaten önemli olan da bu. Ee, bunu orijinal olduğuna en büyük delil de budur zaten arkadaşlar. Ee, malzememiz çok güzel. Eskimiş malzemeleri gördükçe heyecanlanıyorum. Bazı arkadaşlar da var. Ee, o arkadaşlar tesbihlerini muhafaza etsinler. Gerçekten çok güzel bir e, kategori olacak. E, eskimiş tesbihleri hem de böyle arkadaşlarımıza resimlerini paylaşma şansımız da olacak. Ee, insanlar da malzemeleri görsünler. Muhtemelen bizim eski videolardan da malzemelerin ilk hallerini görebilecekler. Ya da abilerimiz onların ilk rengini de atabilecek. Ama şu var arkadaşlar, e, şu detayı atlamayalım. Mesela hızlı renklendirilmiş e, pala malzemeleri kastetmiyorum. Bazı arkadaşlar alıyor onu fırınlıyor, hızlı renklendiriyor. E, ya da başka yöntemlerle hızlı bir şekilde renklendiriyor. Bunlar bu kategoriye almayacağız arkadaşlar. Malzemeler kendi kendine renk alacak. Örnek olarak gösterebiliriz. Çünkü ona hızlandırılmış bir e, proses diyebiliriz. Ama e, biz doğal yöntemle eskimiş, doğal yöntemle renk almış ürünleri e, onay vereceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten fırınladığınız ürün e, kıpkırmızı da gözükse e, elektriklenme ve koku verme işinde dört dörtlük olmuyor arkadaşlar. Çünkü e, fırınlama işinin de e, nasıl anladığımızı söyleyeyim. Fırınlama evet yüzeyinde ince bir tabaka e, renk aldırıyor, kızarttığı için renk aldırıyor ama e, normal eskimiş üründeki gibi koku vermiyor arkadaşlar. Kesinlikle. E, o yüzden ürünün kendi kendine renk alması çok önemli. Bu arada çektikçe elimde ne kadar güzelleşti arkadaşlar. Pırıl pırıl parlamaya başladı. Bakın şöyle göstereyim. Çoktandır çekmiyorum çünkü. Netleştirdi mi? Bilemeyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, inşallah bu e, yöntem e, Pala malzeme ailesi, Pala ailesi olarak müşterilerimiz dahil herkes olarak hepimize hayırlı olur. Ee, İnşallah güzel paylaşımlar yaparız. Ürünlerinizi test ederiz, onay veririz ee, ve eskimiş antika tesbihler olarak onları muhafaza etmeye e, devam edersiniz arkadaşlar. Çünkü e, eskiyen malzemelerin değeri artıyor. E, arttıkça da hem tespihin çekimi güzelleşiyor, hem fiyatı artıyor, e, hem de kıymeti artıyor. Her yönden her şeyi artıyor <laughs> arkadaşlar. E, bu yüzden pala malzeme elinizde varsa bunlara sahip çıkın arkadaşlar. Pala malzemeyi arkadaşlar, e, pala malzemeyi e, yani ayrı bir yere koyun. Yani normal tesbihlerle <laughs> aynı yere koymayın. Ayrı bir yere koyun. E, gerçekten farklı malzemeler. E, onlara hak ettiği değeri verelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.